Herkese merhabalar, ben Eda Hoca. Bu videoda bir doğal sayı asal çarpan algoritmasını kullanarak nasıl asal çarpanlarına ayıracağımızı öğreneceğiz hep birlikte. İlk sorumuzla beraber başlayalım. 36 sayısının asal çarpanlarını ayıralım. Öncelikle bir sayıyı asal çarpan algoritmasını kullanarak asal çarpanlarına ayırmak için sayımızın yanına bu çizgiyi çekiyoruz. 36 sayısını 6'ya bölebiliriz, 12'ye bölebiliriz ya da 4'e bölebiliriz. Ama asal çarpanlarını bulurken bu sayının en küçük asal böleniyle başlamalıyız. Sayımızın en küçük asal sayı olan 2'ye bölünebildiğini görüyoruz. 36 en küçük asal sayı olan 2'ye bölünebiliyor. 36'yı 2'ye böldüğümüzde 18 çıkıyor. Bu sayıyı sol bölüme, yani çizginin sol tarafına 36'nın altına yazdık. 18'i tekrar 2'ye bölebiliyoruz. Tekrar 2'ye böldük. 9 çıktı. 9 sayısı artık 2'ye bölünmüyor. 2'den sonraki asal sayım 3. 9'u 3'e böleceğiz. Eğer 9 3'e bölünmeseydi bir sonraki asal sayı bölünüp bölünmediğine bakacaktık. 9'u 3'e böldük. 3. Tekrar sola yazdık. 3'ü tekrar 3'e böldük. 1. Burada şuna dikkat etmelisiniz. Çizginin sağ tarafındaki sayılar asal sayı olmalı. Aşağıya doğru, küçükten büyüğe doğru gitmeli. Bu işlemi en son bir kalana kadar tamamlıyoruz. Sağdaki tüm sayıların çarpımı dikkat ederseniz bize sayımız olan 36'yı vermeli. Bakıyoruz 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 3 12, 12 çarpı 3 36 oldu. 36 sayısı zaten bizim sayımızdı. Şimdi bu sayıyı üslü biçimde yazalım. 2'den 2 tane var. 2 üzeri 2. 3'ten de 2 tane var. 3 üzeri 2. O zaman 36 sayısını 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi şeklinde yazabiliriz. Burada 36'nın asal çarpanları 2 ve 3'tür. 2'den 2 tane olması ya da 10 tane olması önemli değil. Yani 2'den veya 3'ten kaç tane olması önemli değil arkadaşlar. Bizim 2 tane asal çarpanımız olacak. Burada dikkat etmemiz gereken önemli birkaç şey var. İlki, algoritma çizgisinin sağında bulunan sayılar asal sayı olmak zorundadır. Algoritma çizgisinin sağında bulunan sayılar küçükten büyüğe doğru gitmelidir. Yukarıdan aşağıya olacak şekilde. Sayınız en küçük asal sayı olan 2'ye bölünmüyorsa bir sonraki asal sayıya bölünüp bölünmediğine bakmalısınız. Eğer algoritma çizgisinin sağındaki sayılar yukarıdaki özellikleri sağlamıyorsa yanlış yapıyorsunuz demektir. Bu durumda işleminizi ilk basamaktan itibaren kontrol etmenizi veya tekrar çözmenizi öneririm.
Gelin şimdi de 75 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Yine algoritma çizgimizi çektik. 75 2'ye bölünmüyor dikkat ederseniz. Bir sonraki asal sayım olan 3'e bölünebiliyor. 5'e de bölünebiliyor. 25'e de bölünebiliyor ama ben 5'i veya 25'i atlamıyorum. Önce en küçük bölünebildiği asal olan 3'ü alıyorum. 75'i 3'e böldüm. 25. 75'in altına yazdım. 25 artık 3'e bölünemiyor ama 5'e bölünebiliyor. 25'i 5'e böldük 5. 5'i tekrar 5'e böldük 1. Bir kalana kadar işlemimize devam ettik. Sağdaki tüm sayılarımı çarpıyorum. 5 çarpı 5 25. 25 ile 3'ü çarparsam 75. 75'i elde ettim. Burada benim asal çarpanlarım 2 tanedir. 75'in asal çarpanları 3 ve 5'tir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Yazdıysanız Siliyorum kanalına abone olmayı veya eğer faydalı bulduysanız bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Created using Powtoon.